Günaydın canlarım. Günaydın güzellerim. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak, Türkiye ekonomisinin uçtuğunu anlattı değil mi geçtiğimiz gün? Hatta hep bir sonraki ayın bir önceki aydan daha iyi olacağını, çünkü en kötünün geride kaldığını söyledi. Artık bir bakıma bir halk deyimi gibi oldu bu. Çok ömerli gibi yani. Nasıl çok önemliyi çok ömerliye çevirdi halkımız? En kötüsü geride kaldıydı, artık halkımız şöyle algılıyor. Demek ki en iyisi geride kaldı. Şimdi bakın canlarım. İşimiz siyaset yapmak değil mi? Evet. Başka sözlerde var mı bilmiyorum. Ama Türkçemizde harika bir söz, mükemmel bir cümle, deyim midir, atasözü müdür? O konularda uzman değilim. Ama ben onu atalarımızdan birinin söylediğini tahmin ettiğim için atasözü olarak size söyleyeceğim. Der ki atalarımız, doğru söze şapka çıkarılır. Rahmetli babacığım bunu hep hatırlatır. Derdi ki birisi doğruyu söylüyorsa kim olduğuna bakmayın derdi. Şapkanızı çıkarın. Yani saygı duyun. Bizim çocukluğumuzda, benim çocukluğumda ve tabii benim kuşağımın çocukluğunda birisi eğer şapkalıysa bir hanımefendiyi, hatta bir dostun arkadaşını gördüğünde şapkasını eline alır, böyle selam verirdi. Rahmetli babacığım benim fötr giyerdi. Çocukluğumdan itibaren babacığım hep fötr şapka taktı. Hep fötr giydi. Ben de çok severim ayrıca. Onu da söyleyeyim. Şimdi doğru söze ne denir lafından gelen doğru söze şapka çıkarılır. Canlarım, bakınız şimdi. Berat Albayrak'ın yeni normal diye bu sefer tanımladığı programında söylediği bir cümle üzerine Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcılarından Selçuk Özdağ'ın attığı 4 tweet var. Ben size o 4 tweet'i hatırlatacağım. Pek çoğunuz okumuş da olabilirsiniz ama ben bu tweetleri görmezden gelemezdim. Çünkü diyorum ya, küçük yaştan beri doğru söze şapka çıkaranlardanım. Şimdi yine şapkamı çıkaracağım ve Selçuk Özdağ'ın söylediklerinin altına, attığı tweetlerin altına imzamı atarım diyorum ama önce bakınız Berat Albayrak ne dedi? Uyguladığımız kararlı politikalarla dengelenme sürecinde Muazzam bir başarı elde ettik. Allah Allah. Türkiye'de kriz yoktu ki. Nereden çıktı bu kararlı programlar? Nasıl bir dengelenme sürecine girdik? Ben diyeyim ama tabii şimdi size Selçuk Özdağ'ın tweetlerini okumaya başlayayım. Bir diyor Selçuk Bey. Sayın Bakan 3 yıllık ekonomik planını açıklıyor. Dengeleme ardından sıçrayışı, uçuşu ve nihayet krizden çıkışın reçetesini anlatıyor. Sayın Bakan'a yalan söylüyorsun demeyeceğim. Ama ülkemizin bir krizde olduğunu da nereden çıkardı? Şimdi bakın canlarım. Her zaman söylediğim işte bu. Birisini eleştirirken hakaret etmek için ne bileyim böyle bazı hayvan isimlerini kullanmaya ya da kamuoyunda hakaret olarak algılanan bazı kelimeleri, sıfatları kullanmak şart değil ya. Eğer birisini eleştirirken onu gerçekten öfkelendirmek istiyorsanız bu tarz cümleler kurabilirsiniz. Efendim bakınız bizler yani YouTuber'lar, sanatçılar sahneye çıktıklarında mizah yapmak isteyenler, köşelerinde mizah yapanlar ya da yapmak isteyenler, eleştirmek istedikleri siyasetçilerle ilgili kendi uydurdukları, belki kimilerince kaba karşılanacak cümleler kurabilirler. Neden? Ya sanatçı o zaten. Ya da gazeteci o, yazar o. Ama bir siyasetçi rakiplerinden birini eleştirecekse ya da rakip kurumu eleştirecekse öyle cümleler kurmalı ki o cümleler onu okuyanlar ya da dinleyenler tarafından hakaret olarak kabul edilmeli. Ama hiçbir kimse çıkıp da ne kadar kaba dememeli. Ya rahmetli Çetin Altan ya. Çetin Altan dünyanın en güzel hakaretlerini yapardı ve içinde hiçbir tek insanı irite edici, itici bir kelime geçmezdi. Evet, şimdi bakın ben daha devam ediyorum Selçuk Özdağ'ın tweetlerine. İkinci tweet. Zira kriz var dediğimizde bizleri hainlikle suçlayan da kendileriydi. Kaderin bir cilvesi mi yoksa iş bilmezliklerinden mi ama Sayın Bakan'ın, iktidarın her müjdesi ülkemizi ve milletimizi daha da yoksullaştırıyor.
Bakar mısınız? Müjde nedir aslında müjde? Müjde insanları mutlu etmek için verilen sevindirici bir haberdir. Yarın Sayın Cumhurbaşkanımızın mesela vereceği söylenen Zonguldak açıklarında 2 trilyon nokta 2 milyar metreküp doğal gaz bulduk müjdesi mesela, değil mi? Müjde sevindirici bir şeydir. Müjde insana daha varlıklı olacağını bildirmek amacıyla söylenen verilen bir haberdir. Ama ironi zaten burada. Bakınız, Sayın Bakan'ın, iktidarın her müjdesi ülkemizi ve milletimizi daha da yoksullaştırıyor. İşte bu kara mizahtır. Bu kara mizahtır. Ve bana sorarsanız kara mizahla istediğiniz insanı yerin dibine sokup çıkarabilirsiniz de isterseniz. Ve hiç kimse hakaret etti bile diyemez. Kara mizah sanatların en büyüğüdür. Benim açımdan. Bizim ulusumuz Nefileri, Şair Eşrefleri, Neyzen Tevfikleri yaratmış, içinden çıkarmış İsmail Dümbüllüleri ki ben kendisini sahnede kaç defa seyretme şansına sahip olanlardanım. Bir milletiz. Değil mi canlarım benim? Olağanüstü, olağanüstü mizah yeteneği olan sanatçıları olan bir milletiz biz. Politikacılarımız o sanatçılarımızın hicivlerini, onların mizahlarını günümüze, hani dijital teknoloji diliyle söyleyeyim, güncelleştirerek rakiplerini eleştirmek yerine bağırıyorlar, çağırıyorlar, hakaret ediyorlar yakın. Hiç gerek yok işte. İşte üslup bu olmalı. Bu bana sorarsanız çok ağır bir eleştiri. Ben Maliye Bakanı, Hazine Bakanı olsam, bana yazılsa yerin dibine girerim. Acaba çocuklarım okudu mu? Eşim okudu mu? Aile, dostlarım, yakınlarım okudular mı? Ne düşündüler diye inanın içim cız eder. Evet, bakınız devam ediyoruz. Üçüncü tweet'i Selçuk Özdağ'ın. Döviz şaha kalkıyor. Emek ucuzluyor. Hayat pahalılığı dayanılmaz hale geliyor. Millet Sayın Bakan'ın açıklama yapmasından sadece korku duymaya başladı. Olağanüstü. Ve kıskandım. Kıskandım. Aslında biz gazeteciler, köşe yazarları da bu tarz yapabilmeliyiz eleştirilerimizi. Hatta bu tarz yapmalıyız. Devam ediyorum. Buradan iktidara ve Sayın Bakan'a sesleniyoruz. Milletimizin umutları ve gelecek hayalleri ile oynamayı bırakın.
Geçtiğimiz günlerde söylemiştim. Çok olağanüstü bir cümleydi. Şöyle diyordu Dostoyevski. Hiç kimseyi öldürmeden de, hiçbir cinayet işlemeden de bir katil kadar kötü, gaddar, acımasız, vahşi olanlar var. O vahşilerin kim olduğunu şöyle söylüyordu Dostoyevski. Onlar diyordu insanların umutlarını, hayallerini öldürenlerdir. Selçuk Bey çok daha nazik bir şekilde söylemiş. Öldürüyor dememiş o. Hayalleri ile oynamayı bırakın demiş. Devam ediyorum. Dördüncü tweet Selçuk Bey'in. Kaf Dağı'nın ardındaki anka kuşunun muştuları ile oyalamanın da bir sınırı olmalı. Mızrak çuvala sığmıyor. Milletimizin tenceresinde et değil, dert kaynıyor. Herkesin sizin gibi doları da yok. Milletin yakasından ve cebinden elinizi çekin artık. İyi ki Maliye ve Hazine Bakanı değilim. Hoş, Maliye ve Hazine Bakanı olsaydım, siz de biliyorsunuz ki bugüne kadar ne kadar çok eleştirmişsem sevgili kardeşimizi, bakanımızı, hepsinde haklı çıkanlardan biriyim. Bakınız, döviz alım satımına vergi getirdiklerinde ilk itiraz edenlerden biriyim. Yapmayın. Ya etmeyin. Bu ne büyük yanlışlık dediydim. Değil mi canlarım? Ne oldu? Dün döviz alım satımındaki vergiyi düşürdüler. Türk lirasının yabancı, bilhassa tabii Londra piyasası için yaptılar. Londra piyasalarında Türk lirası karşılığı, yani swap olarak döviz satışına sınırlama getirdiler. Yani Türk lirası vermelerini, bankaların Türk lirası ödemelerini kısıtladılar. Yapmayın, etmeyin. Arz talep piyasasında hem talep var hem siz arzı kısıyorsunuz dedim, değil mi? Hatırlıyor musunuz? Dün o yasağı da iyice yumuşattılar. Yumuşacık oldu yasak. Bankalar mevduatlarının topladıkları, yani bankalarda bulunan mevduatlarının belirli bir bölümünü kredi olarak kullandırmak zorundaydılar. Onun üzerine de çıkıp daha yüksek oran artırarak, eğer şu elinizdeki mevduatın şu kadarını kredi olarak kullandırmazsanız size şu kadar ceza dediler. Yapmayın, etmeyin. Piyasa ekonomisinde hiç kimseyi kredi vermeye zorlayamazsınız. Hiç kimseyi de kredi almaya zorlayamazsınız dedim. Ne yaptılar dün?
O rasyoyu da yumuşattılar, yumuşacık yaptılar. Ebe birader, şimdi ben kalksam, ağa ile kahyası fıkrasını anlatsam tabii ki çok ayıp olur. Elbette çok ayıp olur. Biliyorsunuz hani çiftlikten çıkarken de güzel besili atların çektiği o şık araba ağanındı. Yolda oyun oynadılar. Araba kahyanın oldu. Ağanın canı yandı. Geri dönerken aynı oyunu bir daha teklif etti. Bir daha oynadılar aynı oyunu. Bu sefer tekrar atlar ve araba ağanın oldu. Ağa ne demişti kapıdan içeri girerken çiftliğin kapısından? Önce arabayı, atları durdurmuştu. Kahya demişti. Bu kapıdan çıkarken sabah bu atlar ve araba kimindi? Senin de ağam demişti Kahya. Şimdi kimin? E yine sizin, senin. Ebe mübarek adam, madem biz o altı niye yedik demişti değil mi? Ya dönecektiniz buraya. 100.000 kere döneceğiniz belliydi. Ama geçen zamana yazık değil mi? Ve bu arada ne oldu? 120 milyar Merkez Bankası rezervini yaktılar canlarım, yaktılar. Evet, ben buna yaktılar dedim. Sigara içmek ne demektir aslında? Sigara içmek bir kağıt parayı yakıp dumanını havaya savurmak demektir. Geri gelmesi mümkün değildir. Evet, aynı şeyi yaptılar. Oysa o döviz rezervleriyle neler yapılmazdı, neler. O döviz rezervleri bizim Türkiye'mizin geleceğini bambaşka şekilde etkilerdi. Yapmadılar canlarım. Bir inat uğruna, bir inat uğruna Türkiye ekonomisini alenen batırdılar canlarım, güzellerim. Bu benim siyasi ve iktisadi bir durum tespitim, analizim. Bu bir hakaret değil. Bu benim gördüğümü bütün dünya görmüyor mu sanıyorsunuz? Bütün dünya görüyor. Bakın şimdi size yine kısacık bir şey okuyacağım. Alman Dışişleri'ne ait gizli Türkiye raporu basına sızdı. Yargı ile ilgili çarpıcı ifadeler. Almanya Dışişleri Bakanlığı'nca Türkiye hakkında hazırlanan özel bir rapor basına sızdı. 31 sayfalık raporda Türkiye'deki yargı ve basın alanlarıyla ilgili çarpıcı ifadeler yer aldı. Türkiye ile ilgili hazırlanan rapor Der Spiegel'de yayınlandı. Raporda toplantı ve gösteri hakkı, fikir beyan etme, basın özgürlüğü alanlarında ciddi bir baskının söz konusu olduğu, Türkiye'de yayın yapabilen yazılı ve görsel medyanın ise neredeyse tamamen aynı çizgiye geldiği ve adeta senkronize olduğu, çoğulculuğun ise artık mevcut olmadığı belirtildi.
Aynı rapora göre temel haklar noktasında büyük boyutlarda ihlaller söz konusu. Anayasadaki demokratik hakların ağır darbe aldığı ve artık sadece yazılı olarak mevcut olduğu belirtiliyor. Dün Devlet Bahçeli anayasayı adeta, adeta, bakınız adeta, çok belki çirkin olacak ama hani var ya o tarikat şeyleri, o tarikat şeylerinin gözlerine kestirdiği o küçücük çocuklara ben seninle falan falan filan falan yapacağım demesi gibi bir şey bu. Suçtur. %100 suçtur. Değil mi o? Evet. Devlet Bahçeli'nin yaptığı daha ağır suçtur. O tarikat şeyhinin yaptığı adi bir suçtur. Devlet Bahçeli'nin yaptığı anayasal suçtur. Alenen Anayasa Mahkemesi'ni yeniden yapılandırmalıyız demek, Anayasa Mahkemesi'nin bütün üyelerini atalım, yerine yeni üyeleri başkan atasın demektir. Yani yargıyı, yargı bağımsızlığını tamamen yok edelim. Kuvvetler ayrılığı ilkesi zaten uygulanmıyor, hiç uygulanmasın demektir. Bakacağım şimdi, bakalım savcılardan bir itiraz, bir fezleke falan gelecek mi? Tabii ki gelmeyecek canlarım. Tabii ki gelmeyecek güzellerim. Almanlar bunları görmüyorlar mı? Alman Dışişleri Bakanlığı bu raporu hazırlarken, tabii Devlet Bahçeli bunu söylemesinden daha önce hazırlanmış bu rapor belli ki, ama bekleseydiler, bunu da duysaydılar çok daha ağır bir şekilde Türkiye'yi bütün dünyanın gözleri önünde rezil rüsva ederlerdi. Demokrasi nerede? Hay demokrasi nerede? Gelecek canlarım. Demokrasi gelecek. Türkiye'nin en büyük güvenlik sorunu Erdoğan ve Bahçeli'nin zihniyetidir. Şahıslarına benim işim yok. Onların ne bedenlerine ne kendileriyle hiçbir sorunum yok. Bana ne? Beni ilgilendiren onların zihniyetleri ve o zihniyet Türkiye'nin beka sorunu yaratan bir zihniyettir. Türkiye, Bahçeli ve Erdoğan'ın ortaklaşa kurduğu bu zihniyetten demokratik yollarla ve yasalara saygıdan sapmadan bir an önce kurtulmak zorundadır. Kurtulamazsak sonumuz felakettir. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.